Herkese selam, ben Fendis. Bugün sizlere Boruto temalı bir banner yapmayı göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak Google'dan indirdiğim bir fotoğraf. Boruto render yazarsanız ilk sırada bile çıkan yani bir fotoğraf çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu şekilde koyacağım bunu. Ee, onun dışında bir arka plan hazırlamak istiyorum kendim için. İki tane fotoğraf buldum. Biri Galaxy, biri de Jungle Art yazarak bulabilirsiniz. Orman resmi. İkisini de sağ tıklayıp katmanı rasterleştirdim. Hatta bütün fotoğrafları rasterleştirdim. Sağ tıklayıp katmanı rasterleştir diyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi arka planları fotoğrafımızın büyüklüğüne getirmek için C T R L ve T'ye basıyoruz. Enter'a bastıktan sonra işimiz bitmiş oluyor. Aynı şekilde bunu da C T R L T'ye basıp büyüttüm ve işim bitmiş oldu. Bu fotoğrafı yukarı koyuyorum. Hatta şöyle yapalım. Bunun opaklığını kısalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaptık. İkisinin de üstüne gelip C T R L U'ya bastım. Olmuyormuş. Birinin üstüne gelip C T R L U'ya basıyorum. Doygunluğunu sıfıra çekip açlığını düşürüyorum. Aynı şekilde öbür fotoğrafı yapıyorum. Doygunluğu sıfıra çektim. Açlığını düşürdüm. Boruto'yu en üste alıyoruz. Bu şekilde. Arka plan böyle oldu. Üstteki seçtiğimiz zaman filtreye basıp bulanıklaştır. Hareket bulanıklığı dedik. Şöyle baktım, tamamdır. Şimdi buraya yazmak istediğimiz isim. Yine kendi ismimi kullanacağım. E, font ismini burada görüyorsunuz. Another Danger Slanted Demo. Bu fontu kullanacağım bu tasarımda. Yine kendi adıma yapıyorum. Fendis yazdım. Bu şekilde büyüttüm. Biraz küçültelim. C T R L T'ye basarak yapıyorum bu işlemi. Şimdi ana tema hangi rengi istiyorsunuz? Bu ana fikir hangi rengi istediğinize bağlı aslında. Fotoğraf o yönde gidecek. Ben sarı istiyorum sanırsam. Degrade açıp altını sarı yapıp üstünde açık sarı yapıyoruz. Hatta altını biraz daha koyulaştırmam lazım. Şu şekilde. Sonra iç ışıma verdim. İç ışıma ayarları bu şekilde alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iç ışıma oldu. Ondan sonra C T R L J'ye bastım. Katman kopyalandı. Alttakini seçip yön tuşlarıyla biraz alta çekip biraz da sola atıyorum. Sonra buna gelip degradesini kapatıyorum. Renk kaplama diyorum.
Siyah seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir gölgelendirme olmuş oldu. Rahat görünmeniz açısından siyah yaptım. Bunu dilerseniz beyaz, başka renkler de yapabilirsiniz. Ve bunu bunu yaptığıma biz siz bakmayın. Şu şekilde degrade yapacağım bunda. Şu an gözükmüyor yaptığınız gerçi. O yüzden şunu bir ayarlayayım. Neden gözükmediğini de söyleyeceğim. Renk kaplama var çünkü. Renk kaplamayı kapattığın zaman sizde de bu şekilde gözükecektir. Buna da gölge ekledik. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yazımız ortaya çıkmış oldu. Şimdi bu yazı sarı. Bunun kolları mavi, mor, pembe. Her renkse, her tasarımda olur. Gözleri için de söylüyorum bunu. Bu katmanın üstüne geldiğiniz zaman bir katman açtınız. Şuradan elinize boya fırçasını aldınız. Şimdi alta basılı tutup bu rengi seçtim. Siz direkt buradan da seçebilirsiniz. Şimdi buraları sarıya boyuyorum. Pembe olan kısımları, değişik renkte olan kısımları. Sonra buradan tona geliyorum. Gördüğünüz gibi artık sarı. Bunu fotoğraftaki, yani benim kullandığım fotoğraftaki her yer için uyguluyorum. Gördüğünüz gibi her yeri sarı oluyor. Gözlerini bile sarı yaptık. Fotoğrafı da biraz sola doğru çekeceğim. C T R L T'ye bastım. Şu şekilde yaptım. Yazımı. İkisini birden seçip C T R L'ye basılı tutarak ikisini birden seçiyoruz. Katmanı ikisini seçtik yine. Katmanı rasterleştir, metni rasterleştir. C T R L T, C T R L'ye basılı tutarak perspektif. Şimdi bunun bir tanesini üstüne, bir tanesini altına alsak bu şekilde duruyor. Hatta bunu da şöyle gölge boyutunu çok küçük bir şekilde gölge verirseniz daha güzel durur. Bu şekilde. Şimdi yazımız hazır. Bunu da alayım şu şekilde. Hatta bunu biraz daha sola çekelim ya. Bu şekilde yazımız hazır. Karakterimiz hazır. Buna ekleyeceğimiz şey efekt. Arka plana e, görsel efektler. Ben bunun için pek kullanıyorum. Yani bir sürü tasarımcı da pek kullanıyordur. Sizin de herhangi bir pack indirmenizi tavsiye ederim. Bu pack'leri nereden bulabilirsiniz? YouTube'a hatta şu şekilde gelin. F X Pack yazın. Photoshop için. Gördüğünüz gibi bir sürü var. Bu arada da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni Discord hesabına geçtik. Yeni Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Bunları söylemeyi unutuyorum.
Bunu attım. Yani ben artık ezberlediğim için açmıyorum bile. Gördüğünüz gibi böyle görsel efektler var. Bunu da atıyorum. Kapattım bu sekmeyi. Buradakileri kullanmıyorum. Texture kullanmıyorum. Işıklandırma. Işıklandırma. Hazır ışıklandırmalar burada. Bunu aldım. Bakalım başka ne kullanabiliriz? C C'leri alalım. iki ile üç renkli olduğu için onları aldım. Bunu kapattık. Partikül. Bunu alalım. Ondan sonra bir de şu yedidekini alacağım. Şu an bunlar benim için yeterli. Baş olarak bunu buraya üste alacağım hepsini. Hop, şunun altını almayı unutmayın. Ondan sonra efekt klasörünü atmışız buraya <laughs> yanlışlıkla. C C'leri aktif ederseniz gördüğünüz gibi renk ayarları direkt hazır olarak karşınıza çıkıyor. Ondan sonracıma buradaki neymiş? Işıklandırmamız var yine burada. Bu şekilde koyuyorum. Bunun altına alacağım yine gördüğünüz gibi. Ondan sonracıma aldığımız neler vardı? Bu var. Bu biraz parça kirli efekti veriyor. Bunu da şu şekilde altı alacağım. Daha bunu hepsinin altına alacağım. Bir efektimin de olması lazım. O da burada. Bunu şu şekilde arkaya koyuyorum. Yine hepsinin altına indireceğim. Bunda opaklığını düşüreceğim. Çünkü bayağı göz dikkat dağıtıyor. Yeni bir katman açtım. Fırça aracımı aldım. Büyüttüm. Çok büyüttüm ama siz bu kadar büyütmeseniz de olur. Işıklandırmalar yapıyorum. Boyutunu küçülttüm. Biraz büyüteyim. Yeni bir katman açıyorum. Şu an efektlere bakıyorum. Benim yaptığım yapmanıza gerek yok bu arada. Tamam, bu kadar abartmaya gerek yokmuş.
Yazının olduğu yere biraz daha ışık ekliyorum. Evet, bu şekilde oldu. Instagram falan ekleyebilirsiniz isterseniz. Yani çok rahat hazırladım. Buradan istediğiniz kadar bir sürü efekt var. Hiçbirini eklemeye uğraşmayacağım. Ee, düzgün kalitesini görebilmeniz açısından bir kaydedip açacağım. Bu şekilde bir kaydedelim. Gördüğünüz gibi fotoğraf acayip kaliteli oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.